Sen ben önemli değil, devlet önemli.
Aynı yola devam eder, fazlasıyla daha da fazla uyar. Hiç kimse kıçını yere sürmesin.
Siz bırakın gençler, okumuş insanlara bırakın bu işi. Siz eski böyleymiş, babam çarık giymiş, ben giymek zorunda değilim. Bak bir şey söyleyeyim.
Gençler.
Sen benim bak hesabımdan kendine 1 milyar gönder buradan.
Ya ben parayı niye vereyim?
Gönderemiyorsun.
Niye?
Sen çünkü bilgi sahibi değilsin, kusura bakma.
Ya göndersem ne
Ondan daha iyi.
Bırakma.
olur, daha göndermesem ne olur?
Hayır, hayır, hayır. Siz bak bırakın bu kadar anlatamazsınız. Boş ver.
Ya hele bırak.
Siz bak 1000 lira gönder. Herkes al vereyim sana.
Bırak, bırak.
1000 lira gönder açayım.
Sen kaç lira aldın?
Gönderin.
Kaç lira aldın buraya geldin?
Neyi?
Ne reklam? Kimin reklamı yapıyorsun sen burada?
Abi niye?
Ya Türk'ün
Sen
Bir dakika, bir
ağzıma geliyor.
burada kimin reklamını yapıyorsun?
Ben Hatay Kırıkhan'dan geliyorum.
depremde. Orada ne iş yapıyordunuz abi?
Ben esnafım orada, kuru yemişçiyim. Ayakkabıcı.
Depremde neler yaşandı abi sizden?
Depremde küçük kıyameti yaşadık kardeşim. Böyle bir deprem yok. 7.6 7 diyorlar ama şiddeti 12-13 bunun. Allah yardım etsin. Can pazarı, küçük kıyamet.
Ölen yakınlarınız var mıydı abi?
Yakınlarım yok ama konu komşularım, arkadaşlarım, ölenler var. Binaların altında kalanlar var. Allah devletimize zeval vermesin. Hep yetiştiler, verdiler, aldılar. En güzel şekilde sağlığıyla, gıdasıyla, şununla, bununla, her şeyle.
Zamanında orada olabildiler mi abi?
Tabii tabii zamanında da. Yani sen şimdi buradan diyelim ki özel arabana bindin. Hatay'a kaç güne gidebilirsin?
Onlar bir saate geldiler. Onlar bir saate geldi, gittiler.
Bir de
Bir saatte devlet oradaydı askeriyle.
Tabii bir saate devlet oradaydı.
bak hep orada. Allah bak şimdi sen ben önemli değil, devlet önemli.
Yalan söylüyorlar. Devlet. Biz siyaset konuşmuyoruz.
Siyaset önemli değil, devlet önemli. Devlet ayakta kalmalı güzel kardeşlerim.
Devlet bir saat sonra tüm hep oradaydı.
Ve Allah razı olsun, ve Allah razı olsun.
Ama yol yok, iz yok, yıkılmış.
Tüm bak
He?
ambulans helikopterler, uçaklar, ambulanslar. Bak bütün Türkiye'nin iş makineleri, ben Hatay'dan araçla geldim. Gidiş yönü hep iş makineleri, binlerce, on binlerce. İnşallah birlik beraberliğimiz çok güzel. Biz burada dövüşürüz, ederiz ama biz depremde yaşadık. En uç adamlar bile kamyonları, tırları doldurarak geldiler, yardımlarını yaptılar. Biz bugünlerde birlik beraberliğimizi koruyoruz. İnşallah bu devam eder yani kardeşim.
O abi yardım gelmedi diyenler niye o şekilde bağırdı abi orada?
Dümen, tezgah.
Abi onlara var ya, ben sana söylüyorum.
Bir dakika dayı.
Onlara az bir dakika sen. Onlara var ya, ben sana para veriyorum.
Ben sana...
Diyorum çık bu reklamı yap.
Abi adam çoluğum çocuğum eşim içeride diyor
Evet,
Bir dakika
abi.
evet. Bu reklamı yap diyorum.
kardeşim, bak güzel kardeşim. O zaman şöyle söyleyeyim ben.
Olan bu, başka bir şey yok.
Şöyle söyleyeyim ben sana. 99 Gölcük depremini hepimiz yaşadık. Maaşlar ödenmedi. O yardım parasıyla şeye gelen, depremzedelere gelen yardım paralarıyla maaşlar ödendi. Biz bugünleri gördük, yaşadık.
Şimdi önceden aldın, 10 gün önce maaşları verildi. Emekli olsun, memur olsun yani.
10 gün önce.
Şimdi bak şimdi ben gittim şeyden, Ziraat Bankası'ndan hesabıma 10 bin lira yatmış, tak aldım. Allah razı olsun. Ha ev şu anda sıkıntı var buralarda. Başka yerler çok veriyor. Mesela 3 aylık 5 aylık hemen alıyorlar. Depremzedelere de sahip güzel halkımız var. Güzel insanlarımız var. Hepsi güzel. He?
Devlet kötü. Nasıl devlet?
Ne?
Devlet kötü. Nasıl devlet yok yani? Devlet nasıl yok?
Devleti
Nasıl devlet yok sen buradan? Nasıl devlet? İşte senin kimi insanlar değil devlet yok.
Z kuşakları.
Aman abi.
Bak.
Nasıl kötü oğlum, yaşamadınız siz ya.
Ya nasıl devlet yok? Bu devlet yok, nasıl ayaktasınız? Nasıl?
25 ne liyakatı?
Bak baksana bak işte böyle insanlar var ya. Böyle insanlar konuşuyor ha. Böyle insanlar devlet yok. Devlet yok, sen ne arıyorsun burada?
Yok mu devlette? Bak hür hür yaşıyorsun. Demokrasi var, adalet var.
Ya. Ha.
Bak istediğin gibi gezip tozuyor.
Bak aklında sigara gelmiş burada seyrediyorsun.
Kimse karışıyor mu?
Yaşam bak, başam bak.
Son olarak şeyi soralım abi, bu seçimlerde ne olur? Bir değişiklik olur mu, yine yola devam edilir mi?
Aynı yola devam eder. Fazlasıyla aynı.
Daha fazlasıyla.
Aynı. Heh.
Daha fazlasıyla.
Daha fazla mı oy alır abi?
Daha da fazla uyar. Hiç kimse kıçını yere sürmesin.
Kardeşim bu depremden siyaset şeyler çıkarmayın ya.
Sen abi ekonomiyi
Ayrıştırmayın.
Devlet yok diyor.
Siz ikiniz de hesabınıza para gönderemiyorsunuz.
Ayrıştırmayın.
Bırakın siz. Siz ikiniz de
Yok yok para, ne parası?
Daha fazlasıyla.
Ne parası?
kullanamıyorsunuz.
İşte senin için para
Gelin bırakın gelin.
Daha fazlasıyla.
verenler adam kalkıyor reklam yapıyorlar.
Siz gençlere bırakın işi.
Ne geç
Siz
Daha
gençler
Ha, Z
fazlasıyla.
geç.
kuşağına bırak.
Ha.
Hepsi çalışıyor, meslek sahipleri.
bak bir dakika, bir dakika. Siz ikiniz de doğru. Siz ikiniz de şimdi para gönderemezsiniz bir yere.
Niye?
Gönderebiliyor musunuz? Siz kullanamazsınız.
Niye?
İBAN kullanamazsınız. Bırakın gençler, okumuş insanlara bırakın bu işi. Siz eski böyleymiş, babam çarık giymiş, ben giymek zorunda değilim bir kere.
Biz onu demiyoruz.
İki, bırakın.
Biz onu demiyoruz. Sen onu boş ver. Sen gençlere neye bıraktıysan?
Gençlere bırakın. Gençler haklıdır. Onlar yaşayacak.
Gençler sen buraya toplamış getirmişsin.
Onlar her şeyi hak ediyor.
Sen o gençler buraya toplamış getirmişsin.
En iyi telefonu. Bak bir saniye, bir saniye bağırma.
Bir sırayla konuşalım.
Devletin aleyhinde atsın diye.
Müsaadeni alayım.
Ha, evet.
Gençler iyi telefonu kullanacak. İyi bir arabaya binecek.
Çalışsın binsinler.
Ne olacak? Niye?
Çalışıyorlar.
Çalışsınlar.
Eskiden var mıydı bu telefonlar?
Her eski meski yok.
Var mı?
Bak bak
Bırak bırak.
Var mı ne abi?
bak bir saniye, bir daha bırak
Ya
Var mı?
eski.
hikaye bu abi.
Eskiye bakmıyoruz.
Hikaye anlatıyorsun ya.
Ayda sorunu var mı ki?
Bir dakika abi.
Ya hikaye bu.
Bir dakika abi, bir dakika, bir müsaade edin.
Eskiye yok. Eski müsaade.
Binecek. Niye binecek para?
Çalışmıyor.
Çalışan binecek.
Keyif yapacak.
Liyakat sahibi olacak.
Dünya gençleri nasıl keyif yapıyorsa onu da yapacak.
Yok öyle bir şey yok, öyle bir
Yapacak.
Öyle
Var var var.
şey yok, öyle bir şey yok. Sen babasın.
Bak.
Ha, sana bak. Sana bak, gençlere bırak.
Bak kurban. Bak bir şey söyleyeyim.
Gençler.
Sen benim bak hesabımdan kendine 1 milyar gönder burada.
Ya ben parayı niye vereyim?
Gönderemiyorsun.
Niye?
Sen çünkü bilgi sahibi değilsin, kusura bakma.
Ya göndersem ne
E ondan değil mi?
Bırakma.
olur daha göndermesem ne
Ha.
Hayır hayır hayır.
olur ki parayla? Hadi.
Tamam.
Siz bak bırakın bu kadar anlatamazsınız.
Bak.
Boş ver.
Ya valla bırak.
Siz bak 1000 lira gönder. Herkes al vereyim sana.
Bırak.
1000 lira gönder açayım.
Sen kaç lira aldın?
Gönder.
Kaç lira aldın buraya geldin?
Neyi?
Ne reklam? Kimin reklamı yapıyorsun sen burada?
Abi niye?
Ya tükrüğün
Sen
Bir dakika, bir dakika.
ağzıma geliyor.
burada kimin reklamını yapıyorsun?
Tükrüğün ağzıma geliyor.
Abi reklam yapmıyor abi, konuşuyor.
Tükrüğün ağzıma geliyor.
Abi reklam, abi reklam.
Hadi tükrüğün bak.
Yok. Gençlere bırakın. Gençlere bırakın halimiz belli olur.
Ya bir dakika, niye üstüme geliyorsun sen ya?
Abi sakin olun abi.
Abi gençlerimize bırak.
Hayır niye üstüme? Sen ne zaman geldin buraya?
Ya ama sen diyorsun gençler. Ne?
Sen ne zaman geldin?
Ben çoktandır buradayım. Ben Erzurumluyum da.
Hayır ya nereli olursan ol ya.
Kış. Ha, kış. Ha, ben geldim buraya.
Bir dakika niye üstüme geliyorsun ki?
Ben deprem yaşamışım.
Tamam da nereden geliyorsun?
Benim çoluğum çocuğum kalmış altında.
Gelme üstüme, git bu tarafa.
He. Allah sen kaç.
Kardeşim bak şu gençler haklı. Gençlere önem vereceğiz. Onlar Türkiye'nin geleceğidir. Bırak bu adamlar daha 2 kere 2 kaç yaptığını bilmiyor, konuşuyorlar. Zaten neye konuşuyorsun sen?
Ayağındaki ayakkabıya bakıyorum, dişinde ağzında şey yok. Gelmiş konuşuyorsun. Bırakın ya.
Helal olsun.
Abi bırak ya, gençlere bırakın. Çocuklarımız yaşayacak abi. Yaşamayı hak ediyor. En iyi arabayı, en iyi telefonu, en güzel yerde yaşaması lazım. Ha? Ya ağzında diş yok, sen gitsene bir 40 milyar para ver, dişini yaptır gel ondan sonra konuşuyorsun.
Helal olsun dayı.